<laughs> Kendimizi tanıtmayacağız ki. Kendimizi tanıtmayacağız ki. Kendimizi tanıtmayacağız ki. <laughs> Arkadaşlar Ömer şakacıdır. Ben tanıtacağım ki. Ben tanıtacağım. Ben tanıtacağım ki size. Arkadaşlar yanımda Ömer ve Ali var. Ömer ve Ali ile ne yapacağız? Ne yapacağız? Kesilak. Ne yapacağız kesilak? Ne yapacağız kesilak? Neyse arkadaşlar. Biliyorsunuz mu? Evet. Aa, tamam arkadaşlar. Ee, Petileri taker. Yok atasözü tamam. Petileri taker.
Hayır, tarihte göstereceğim. He. Arkadaşlar Ömer bizden bizden bayağı bir güçlü. Ömer. Ömer yazıyor ama. Arkadaşlar bizim sınıftaki Ömer Ertuğ'a da abone olmayı unutmayın. Abisini geçmek istiyor. Benim abim zaten abisini geçti. yüz kırk dört abone. Bir videoyla yüz kırk dört abone. Lan. Serverde tek ikimiz varız. Ee, V I P server gibi işte. V I P server işte. Server gibi işte. Yollayacağım ne? Yollayacağım mı? Bir yere. Yok. Trade at petileri tanıtayım. Geri vereyim. Yok, trade at petleri tanıtayım, geri vereyim. Çünkü sadece trade koyacağım. Ok. Öyle göstereceğim. Ok. Kaç pet takabiliyor? Kaç pet takabiliyor? Kaç pet takabiliyor?
yedi. Oha beş. Oha lan arkadaşlar. beş pet takabiliyorum. Oha beş. Son hadi. At. Trade. At trade. Sana tak beni. Tanıt. Yazıyla değil ama. Yazıyla değil ama. Arkadaşlar benim sesim biraz incedir. Arkadaşlar Ömer benim ee, arkadaşım. Ömer artık da benim arkadaşım. Sen artık atarsın trade'e. Tamam. Arkadaşlar bu benden çok güçlü. Ben şu on altı T'lik adama efekt verdim. Yani o verdi bana. Bunu yirmi dört T'ye adamı kazıklayarak aldım. <laughs> Tanıttım. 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 Arkadaşlar Ömer benim arkadaşım. Ben Miraç. İsmim Miraç ama ben ona Efe Efe'yim diyor. Arkadaşlar ananınki. Arkadaşlar hepsi aynı bunların. Hepsi aynı bunların. Hepsi aynı bunların. Hepsi aynı bunların. Oğlum sen delirdin mi? Hepsi aynı bunların. Dahil alttakiler. Ok. Ok.
Bir, bir biraz mı yapayım hepsinde? Bir, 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 bir mi? Yok. Direkt hepsi tanıtım deyince çevirdim apa. Yok. Yok diğer. Arkadaşlar bu yetmiş iki T. Abimde bundan daha fazla, daha azı var. Abim çok ezik çünkü. Abi yetmiş dört T'nin var. Adamda yüz altmış beş T var. İnanmıyorsun değil mi? Arkadaşlar kapak çektim. Arkadaşlar bende olan pet var şurada. Bende olan pet. Bak şuradaki şuradaki pet bende var. Aynı anda. Hmm. Adam bayağı bir pet var. Ama bayağı yetmiş iki T var. yüz altmış beş T var. yirmi altı T var. yirmi beş T var. Tanıttım. Adam da say say bitmiyor arkadaşlar yani. Tanıtım videoyu bitirek anından sonra oynarız. Tanıttım videoyu iterek ondan sonra oynarız. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler ya, yorumu şi, şifre ne olsun? Şifre ne olsun? Şifre ne olsun? Şifre ne olsun? Doberman diyormuş. <laughs> Bir iki senin beynine arkadaş senin beynine Doberman olsaydı. Senin beynin Doberman olsaydı. Tım tım. Arkadaşlar bu videonun şifresi Doberman. Kanal ismi Fa Kanal ismi Fatih Fa Kanal ismi Fatih Saha. Evet. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bu tanıtım videosu oldu. Diğer videolarda tanıtım olmayacak. Görüşürüz.